All these pussy niggas so bad, my Moonlight, moonlight, nigga, why you tripping? Get your Mariah.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şuradan yeni bir etkinlik gelmişti arkadaşlar. Şöyle yaz partisi gelmiş arkadaşlar. Yani yeni bir takvim. Arkadaşlar bu takvim on yedi gün sürüyor arkadaşlar. Ee, e, en üstteki şablon ve evrim taşını günlük girişle alıyoruz arkadaşlar. Mesela şöyle bak, e, buraya bir şey geliyor arkadaşlar. Günlük giriş tam bunun altına. E, ilk başta e, sandık falan veriyor arkadaşlar. Ondan sonra şablon falan veriyor. E, bir, bir ile altı Ağustos arasındaysa arkadaşının kurtar şeyi gelecek. Ondan sonra şu e, kurtu alabilirsiniz. Şurada da a, avatar var arkadaşlar. dört ile on altı Mayıs Temmuz arasında e, seyahat göreviymiş. Şöyle yedi ile dokuz Ağustos E Ç görevi var arkadaşlar. Bakın e, şu paraşüt takım çalışmasına giriyorsunuz. E, alıyorsunuz bir şekilde. Şöyle bir kostüm var. Kız kostümü yedi ile on iki arası geliyor. Yani yedi ile on iki Temmuz arası. Yaz partisi takası arkadaşlar. E, takas ediyoruz herhalde. E, şu da dokuz ile üç Temmuz arası boya görevi var arkadaşlar. Şu yazlık hatırlayanlar bilir. Eskiden şu kıyafet gelmişti. Hatta kızlısı da vardı. Ee, on üç ile on yedi Temmuz arasında bedava bir şekilde verecek. Görev falan yapmıyorsunuz. Direkt giriş yapıp alabiliyorsunuz. on dört Temmuz'da ise büyük gün e, girişi var arkadaşlar. Büyük gün girişi yapıyorsunuz ve e, kendinize tavaya alıyorsunuz. Ondan sonra arkadaş çağır. Geri çağırda şöyle gördüğünüz şu e, kaykayı alabiliyorsunuz. Ondan sonra on dört ile on iki Temmuz arası yaz saldırısını alabiliyorsunuz. Ee, şimdi şöyle bir yeni etkinliklerimize gelelim. Heh. Arkadaşlar şöyle bir etkinlik gelmiş. Arkadaş geri çağır etkinliği. Ee, beni çağır, geri çağırmak istiyorsanız şöyle I D'm burada yazıyor zaten. Şurada I D'm. Eklemek isterseniz ekleyebilirsiniz. Şöyle bir e, yeni otomat gelmiş arkadaşlar. Şu.
Şu arabayı veriyor. Bakın çok bayağı iyi bir araba. Ee, ben açtım, bu silah çıktı. Evet arkadaşlar, çıkmadı yani bana. Bakalım yeni yeni şeylere bakalım. Ne gelmiş. Aa, arkadaşlar bu arada şu Scar'ı almayanlara bir indirim gelmiş. yüzde elli indirim. doksan dokuzdan kırk dokuza. Hiç açmayanlar için dokuz elmaslı elmastan dört elmasa geldi. İstiyorsanız açabilirsiniz. Ee, burada videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.